Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Küçük Kurbağa şarkısını söylemeye geldim. Hem benimle şarkı söyleyip hem de bana eşlik eder misiniz? Çok sevinirim. Başlayalım mı? Hadi bakalım başlıyoruz hep birlikte. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, dudağın nerede? Dudağım yok, dudağım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Eşlik ediyor musunuz bana? Hadi o zaman devam edelim. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, saçların nerede? Saçlarım yok, saçlarım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kaşların nerede? Kaşlarım yok, kaşlarım yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Şarkımız burada sona eriyor arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Hem kurbağalarla oynadık hem onlarla şarkı söyledik. Bir sonraki şarkımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.